Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Eylül ayı burç yorumları videonuza hoş geldiniz. Evet, Merkür Retrosu'nun tamamının gerçekleştiği Ağustos ayını bitirdik. O üstümüzden o iletişimsel o ağırlığı bir attık. Şimdi Eylül ayına giriş yapıyoruz ki Eylül ayı da oldukça sıcak gündemlerin olduğu, bizi oldukça etkileyen, etkilerin barındıran bir aya giriş yapıyoruz. Uzun soluklu da mesela bir ay tutulmamız var ki uzun soluklu bizi etkileyecek. O yüzden bu ayki videoyu dikkatlice dinlemenizi, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Ve bu ay sizlerden özellikle rica edeceğim ki videoyu izledikten sonra altına lütfen videoların yorum yapın ki ben de sizin geri dönüşlerinizi alabileyim. Neler istiyorsunuz, neler bekliyorsunuz bunları öğrenebileyim. Evet, Eylül ayına dedik ki güzel, hareketli bir Eylül ayına giriş yapıyoruz. Eylül'ün biri itibariyle Uranüs Boğa burcunda retro hareketine başlayacak ki bu sizin arka planda kendinizi ruhsal olarak değiştirdiğiniz, iki bin on sekizden beri Uranüs Boğa burcunda ve sizin kendinizle ilgili görünemeyen alanınızda alıyorsunuz. Yani burada e, kendi ruhsal olarak kendinizi değiştirmek istediğiniz konular olabilir. E, iki bin on sekizdeki benle şu andaki ben aynı değil diyor olabilirsiniz. Kafa yapınız olabilir, düşünceleriniz ruhsal olarak ve bunlarla ilgili kendinizde olan o değişimi, sıra dışı değişimi e, oturup bir düşünme. Ya ben gerçekten bunları istiyor muyum? Bu değişimler benim için uygun mu? Ya da ha bunu yaptım ama şunu da mı ekleseydim? Üstünden geçeyim, şunu da yapayım gibi e, düşüncelerin içinde olacağınız bu retroda biraz daha bunlarla ilgileneceğiniz zamanları gösteriyor. iki Eylül'de Plüton Oğlak Burcu'nda geri hareketini Oğlak Burcu'na geçerek devam ettiriyor olacak ki bu sizin ortaklaşa kazanımlar alanınızda. Yani iki bin sekizden beri Plüton Oğlak Burcu'ndaydı. Oğlak Burcu zaten, zaten sistemler, parasal konuları da çok fazla anlatır ve sizin bu ortaklaşa kazanımlar evinizde. Yani artık son kez ve Plüton Oğlak Burcu'na geçiyor. Kasım'ın ortasından sonra bir daha Oğlak Burcu'na dönmemek üzere Kova Burcu'na geçecek ve orada ilerleyecek. Yani sizin için artık ortaklaşa kazanımlarla ilgili eşinizin kazançları olabilir, bir miras konunuz olabilir, nafaka, çok uzun iki bin sekizden beri devam eden konularla ilgili artık bir değişim, bir çözüme kavuşma, bir sonuç elde etme. Artık olmayan şeyleri noktalama, bitirme gibi bir zaman söz konusu olacak. Bunu da buradan alıyor olacaksınız. Mesela yatırımlarla ilgili dikkatli olmanız gereken bir zaman olabilir. Hani çok uzun zamandır bir yerde yatırım yapıyorsunuzdur. O size bir kazanç sağlamıyordur ama siz hala orada ısrar ediyorsunuz. İşte artık bunu değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Bu gibi konularla ilgili E, bu Plüton'un Oğlak Burcu'ndaki retrosunda artık bunları tamamlama, sonuca kavuşma, değiştirme enerjisine sahip olacaksınız. üç Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay olacak ki bu sizin ev alanınızda olacak. Ev, aile, yuva ile ilgili alanınızda olacak. O yüzden e, evinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız bu yeni ayı kullanabilirsiniz. Eviniz çok uzun süredir düzenlememişsinizdir. İşte bir dolap düzenlemektir, evi bir boya badana yaptırmaktır, bir tadilat yaptırmaktır gibi gibi. Bu tarz şeylerle ilgili bu Başak yeni ayı zaten Başak titizliktir, detay emmektir, düzen, tertiptir. Hani bunları artık bu yeni ayla birlikte yapabilirsiniz. Ya da yeni bir ev satın almak istiyorsunuzdur. Bununla ilgili bir araştırma yapabilirsiniz. Satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz gibi. Ee, bu konular yine bu yeni ay ile birlikte sizin gündeminizde yer alıyor olacak sevgili ikizler. Ee, yeni ay gününde aynı zamanda Mars ve Neptün bir kare açı yapacak ki bu biraz e, biraz zorlu, biraz e, sizin kariyeriniz ve isteklerinizle ilgili böyle arada kaldığınız, e, ben işte şunları kariyerimle ilgili bunları yapmak istiyorum ama istediğinizi belki istediğiniz kadar görememek, bu konularla ilgili biraz hayal kırıklığına uğramak, yöneticinizden alacağınız bir tepkiyle birlikte sizin daha fazla sinirlenmeniz, yükselmeniz, daha fazla tepki vermeniz gibi konular bu üç Eylül civarındaki bu yeni ayda da bu enerji olduğu için bir on beş günlük süreçte de bu olabilir. O yüzden Eylül'ün ilk on beş günü birazcık daha işte bu kariyerim, istediklerim, alamadıklarım gibi noktada birazcık daha gergin olabilirsiniz. Bunları biraz yönetmenizde fayda var sevgili ikizler. on beş Eylül'de e, astrolojinin iki iyici gezegeni Venüs ve Jüpiter bir üçgen açı yapacak ki bu sizin e, böyle aşk, artık aşk konusunda hayatınıza, bekar ikizler için artık aşkı hayatınıza çekebileceğiniz, bunu daha fazla birisiniz e, hayatınıza alabileceğiniz, o korkularınızı yeneceğiniz, biriyle artık bir ilişkiye başlamaya hazırım diyeceğiniz zamanlar. E, çocukları olan ikizler burcu için de onlarla ilgili keyifli süreçlerin söz konusu olması, çocukların işlerini halletmek, onların eğitimleriyle ilgili konuları çözüme kavuşturmak anlamında da oldukça destekleyici. Aynı zamanda bir hobinizi, bir e, sanatsal bir aktiviteyi hayatınıza e, çekebilirsiniz. Bununla ilgili bir yine bir e, iş ilişkilerde bulunabilirsiniz, bir başvurularda bulunabilirsiniz, bir kursa e, e, başlayabilirsiniz. Bunlarla ilgili de güzel gelişmeler söz konusu olacak. on sekiz Eylül'de Balık burcunda bir e, tutulma olacak ve Neptün bir tutulma ve bu sizin kariyer alanınızı çok fazla etkiliyor. Burada gerçekleşecek bir tutulma. E, o yüzden kariyerinizle ilgili konularda birazcık e, Daha dikkatli olmanız gerekiyor. İşte yöneticilerden gelen tepkilere karşı, istediklerinize ulaşamama noktasındaki hayal kırıklıklarına karşı ya da siz kendi işini yapan bir ikizler burcuysanız burada işte dolandırıcılıklara, kandırılmalara, yanlış sahte belgelere karşı da birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. Ee, aynı zamanda iş yerinizde yaşayacağınız, içeceğiniz sulara mesela çok dikkatli olmanız. Hani eğer bir e, işte arıtma tarzı bir su kullanılıyorsa buna karşı lütfen dikkatli olun. Gelen sulara karşı. Çünkü burada e, balık burcundaki bu tutulma sulardan gelecek e, virüslere karşı da bizi uyardığı için iş yerinizdeki sularla ilgili de buradan yaşayabileceğiniz bir soruna karşı da sizi uyarmak istedim. İş yerindeki kazalara karşı, özellikle ayaklarla ilgili kazalara karşı da dikkatli olmanızda fayda var. E, terazi, Venüs yirmi üç Eylül'e kadar Terazi burcunda olacak. Sonra Güneş ve Merkür de Terazi burcuna geçecek. O yüzden dediğim gibi sizin için bu ay biraz daha aşk, sevgi konuları daha fazla gündemde olacak. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olacak. Ee, bunu değerlendirebilirsiniz. Bir hobi edinebilirsiniz. Bununla ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Çocuklarınızla güzel planlamalar, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Onları mesela onlarla ilgili sanatsal aktivitelerde beraber de bulunabilirsiniz. Yatırımlarınızla ilgili de özellikle borsayla ilgili bir yatırımınız varsa bunlarla ilgili de destekleniyorsunuz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte böyle bir destekleyici gökyüzü konumu söz konusu. yirmi üç Eylül'den sonra da Venüs Akrep Burcu'na geçecek ki çalışma ortamı ile ilgili birazcık daha iyileşme, birazcık daha kendinizi iyi hissetme süreci, sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa özellikle e, bayan dinleyenlerim için özellikle rahim bölgesiyle ilgili bir sorunuz varsa da bunlarla ilgili de güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Umarım Eylül ayı size tüm güzellikleriyle gelsin. Siz için de iyi bir ay diliyorum.